Merhabalar değerli arkadaşlar, kıymetli izleyenler. Bugün ligin 10. maçında Başakşehir'e konuk olacağız. Başakşehir 12. sırada, biz 4. sıradayız. Şöyle mücadeleye bakıyorum. 5 veya daha fazla puan kazanın diyor. 3 lig maçında toplam en az 5 puan kazanırsak, 9 üzerinden 5 alırsak 1900 ekstra ligin puanı verecekmiş. Bu konuda tabii ilk maç ligin 10. maçı Başakşehir deplasmanı. Şöyle hızlıca oyun planımı göstereyim. Galatasaray'ın bütün kadrosunu tamamladım arkadaşlar. Muslera, Abdülkerim, Sanchez, Serge Aurier, Derrick Köhn, Kerem Demirbay, Lucas Torreira, Dries Mertens, Wilfried Zaha, Kerem Aktürkoğlu, Mauro Icardi şeklinde ana kadromuz var. Yedeklere baktığımızda Tete Ndombele, Hakim Ziyech, Nelson, Sergio Oliveira, Angelino, Sacha Boey, Barış Alper Yılmaz, Carlos Vinicius, Berkan Kutlu, Kaan Ayhan ve Hamza Akman şeklinde. Daha da yedeklerde Günay Güvenç falan da var ama sığmadığı için onu almadım. Kaleciye de ihtiyacım olmaz diye düşündüğümden dolayı. Evet arkadaşlar, kadromuz artık tamamen Galatasaray kadrosu, orijinal güncel bir kadro ve Başakşehir deplasmanına gidiyoruz. Haydi bakalım çocuklar, haydi Galatasaray. Ve şimdi onun takımı Başakşehir maça başladı. Sağ kanatta Deniz Türüç, Daniel Aleksic. Piatek'e verdi. Piatek bir çalım. Piatek kaleye vuruyor, Muslera son anda. Sonrasında da görüyorum falan yapıyor böyle <laughs> artist. Şimdi Deniz Türüç'le korneri kullanacak Başakşehir. Deniz Türüç içeriye doğru ortaladı. Tehlikeli bir top. Son anda müdahale defanstan. Şimdi Kerem Aktürkoğlu Icardi aktaramadı. Güreler, Deniz Türüç çok güzel bıraktı. Piatek dönerse tehlike. Aurier bırakmadı orada. Şimdi Hakim Ziyech'le çıkıyor Galatasaray. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech bıraktı Mauro Icardi. Kerem Aktürkoğlu da bıraktı Wilfried Zaha'ya. Zaha içeri girdi. Ortayı yaptı. Kerem vurdu, 1-0. Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Dakika henüz 10. İşte gol sevinci. Kaleci üzgün. Başakşehir'in kalecisi. Evet, Zaha Kerem işbirliği bu sefer golü getiriyor Galatasaray'a. Tekrar santra vuruşuyla Başakşehir maça başladı. Figueiredo, Daniel Aleksic, yine Piatek geliyor. Deniz Türüç'e bıraktı. Deniz Türüç, Derrick Köhn onu karşıladı. Topu alamadı. Deniz Türüç içeri girdi. Bir ikinci çalım attı. Ortayı yaptı. Bir kafa direkten dönüyor. Davinson Sanchez hemen uzaklaştırdı. Hakim Ziyech'te şimdi top. Hakim Ziyech çok süratli. Hakim Ziyech çok iyi gitti. Zaha'ya verdi şimdi. Zaha süratlendi ama Lucas Lima müsaade etmedi onu geçmesine. Şimdi Zaha Hakim Ziyech'e oynadı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech Lima'yı geçti. Hakim Ziyech ama Deniz Türüç araya giriyor. Gerçekten Başakşehir hemen cevap verebilirdi Galatasaray'ın golüne ama top direğe çarptı ve sonrasında defans topu uzaklaştırdı. Şimdi Lucas Lima, Piatek. Piatek, Daniel Aleksic bomboş durumda Deniz Türüç. Şimdi orayı karşılamaya geldi Victor Nelsson ve gayet başarılı. Şimdi Kerem Aktürkoğlu Icardi'yi gördü. Son anda ayak koydu defans. Leo Dubois eski bir Galatasaraylı.
Şengezer kaleci şimdi Türüç'e doğru. Torreira indirdi. Top Icardi'de kaldı. Icardi. Şimdi uzaklardan bir vuruş. Kaleci Şengezer başarılı. Köşe vuruşunu Kerem Demirbay kullanıyor. Şimdi içeri doğru gelen top Icardi'ye gelmedi. Seken topu Davinson Sanchez aldı. Şimdi Sergio Aurier. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay çok güzel ilerledi ama topu kaptırdı. Berkay Özcan. Şimdi Torreira kaptı topu. Derrick Köhn. Kerem'e gelmiyor. Daniel Aleksic. Deniz Türüç sol kanat bomboş. Deniz Türüç orayı gördü. Mükemmel bir pas atıyor. Şimdi Davidson. Çok tehlikeli geliyor Başakşehir. Davidson'dan bir çalım. İçeri girdi Davidson. Son anda Sanchez uzaklaştırdı Hakim Ziyech. Çok yanlış bir yere verdi. Daniel Aleksic tekrar Hakim Ziyech topu aldı. Ve şimdi uzaklaştırıyor Icardi'ye doğru. Orada Güreler ve Berkay. Gerçekten çok etkili geldi Başakşehir fakat topu ayağında fazla tuttu bence. Başakşehirli oyuncular şimdi Hakim Ziyech Icardi'yi gördü ama defansın müdahalesi var. Davidson. Joao Figueiredo. Figueiredo'dan Lucas Lima'ya. Lucas Lima içeri girdi. Ortayı yaptı. Aleksic 1-1 oluyor. Daniel Aleksic'in golüyle 43. dakikada Başakşehir beraberliği yakaladı. Daha durum 1-1'e geldi. Eşitlik var. Mauro Icardi ile santrayı yaptı Galatasaray. Şimdi Derrick Köhn. Derrick Köhn pasını veremedi. Deniz Türüç kaptı. Çok büyük bir hata ama geldi, hatasını telafi etti Derrick Köhn. Şimdi Torreira'ya.
Has been indicated.
Lucas Torreira. Torreira'dan Icardi'ye. Icardi topu aldı, dönemedi. Opoku onu rahat bırakmıyor orada. Şimdi Piatek. Alex'ce verdiği sırada ilk yarı bitiyor. Icardi'nin vuruşuyla ikinci yarıya Galatasaray başlıyor. Derrick Köhn. O topu tutamadı, taç oldu. Top Başakşehir'de. Deniz Türüç taçı kullandı Leo Dubois'ya. Dubois'dan Berkay Özcan. Aleksic pasını da verdi Deniz Türüç. Top dışarı çıkmadı ama Derrick Köhn topu aldı. Kerem Demirbay. Hakim Ziyech. Şimdi Icardi'ye. Icardi pasını verir mi? Kerem'e verdi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Karşısında Leo Dubois var. Kerem ortayı yaptı. Hakim Ziyech orada voley düşünse daha iyi olabilirdi. Çok etkisiz bir vuruş. Top kaleci Şengezer'de. Attığı yerde Derrick Köhn karşılayamadı. Deniz Türüç'e indirdiler topu. Şimdi Aleksic. Leo Dubois. Arka tarafa doğru gönderdi. Sol kanatta Davidson. Hakim Ziyech topu bırakmıyor. Şimdi Kerem Demirbay. Galatasaray'ın atağı başladı. Wilfried Zaha. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay'dan Zaha'ya. Zaha. Opoku'yu geçti Zaha. Ortasını yaptı. Icardi'ye gelmiyor. Davidson. Opoku topu uzaklaştırmış değil Başakşehirli oyuncular. Şimdi Şengezer.
Sağ tarafta Dubois'u gördü. Dubois.
The attendance for this match was 70,987.
Deniz Türüç. Derrick Köhn'ü geçti. Deniz Türüç. Bir çalım daha. Deniz Türüç bir de Verkaç. Top Galatasaraylı oyuncularda kalıyor. Şimdi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech vurdu. Kaleci Şengezer. Evet, dakika 65. Beraberlik devam ediyor. Şimdi Derrick Köhn topu karşıladı Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu Icardi'ye gelmiyor. Güreler. Leo Dubois. Deniz Türüç. Gerçekten zor bir maç oluyor. Kıran kırana bir mücadele. Şimdi Davidson. Serge Aurier'i geçti. Süratlendi Davidson. Davidson verdi Deniz Türüç'e. Deniz Türüç'ten Alexic. Alexic orta yaptı. Piatek vurdu. 2-1 oluyor. Dakika 72. Başakşehir kendi sahasında 2-1 öne geçiyor Piatek'in kafa golüyle. Evet, şimdi bir değişiklik yapmaya çalışalım.
Substitution on the field, number 23, number 25, number 10.
Arkadaşlar bakalım yorgun elemanlar varsa onları bir çıkaralım tabii ki. Şöyle kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Bir şey olacak. Evet, oyuncu değişikliklerini yaptı Okan Hoca. Şimdi Lucas Torreira, Angelino, Kerem Aktürkoğlu. Kerem rakibini geçti, Angelino'ya verdi. Angelino, Carlos Vinicius topu alamadı. Josef de Souza, Ryan Abid, Piatek. Attığı yerde Ömer Ali Şahiner indirdi topu. Victor Nelsson araya girdi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu indiriyor. Hakim Ziyech alamadı. Daniel Aleksic. Başakşehir hırslandı iyice. Nelson şimdi topu kaptı. Nelson pasını verdiği yerde Kerem Aktürkoğlu. Kerem içeri girdi. Kerem vurdu, 2-2 oldu. Kerem vurdu, 2-2 oldu. Galatasaray 80. dakikada Başakşehir deplasmanında beraberliği yakalıyor. Ve kaleci Şengezer'in üzüntüsü. Bu kez sevinen taraf Galatasaray. Şimdi santrayı Başakşehir yaptı ve maç tekrar hareketlendi. Daniel Aleksic. Aleksic'ten pas, Kaan Ayhan izin vermedi. Şimdi Sacha Boey. Attığı yerde Wilfried Zaha, Lucas Lima izin vermiyor. Şimdi Davinson, Sacha Boey araya girdi. Pasını verdi. Aktaramadı. Hakim Ziyech, Lucas Lima top herkese çarptı. Herkesin eli ayağına dolandı. Şimdi Carlos Vinicius, Hakim Ziyech, Sergio Oliveira. Oliveira bıraktı Wilfried Zaha. Zaha gidemedi. Şimdi Oliveira topu aldı. Oliveira ortaladı. Kerem vuramadı. Ömer Ali Şahiner uzaklaştırıyor. Son dakikalar nefes kesiyor maçta gerçekten. Şimdi Angelino taç atışını kullanacak. Kerem'e doğru kullandı. Kerem alamadı topu. Ömer Ali.
There will be 3 minutes added time.
Güreler.
Lucas Lima. Evet, artı 3 işaret etmiş hakem. Şimdi Davinson, Ryan Abid, Davidson, Davidson ve süreyi 7 bitirdi Davidson. Başakşehir deplasmanından 3 puanla değil 1 puanla ayrılıyoruz. Galip gelebileceğimiz bir maçtı ama Başakşehir gerçekten güçlü bir rakip ve maçta kıran kırana bir mücadeleye sahne oldu. İşte toplu oynama 56'ya 44, şutlar 4'te 3'e 5'te 3, köşe vuruşları birer tane. Pas olarak biz geride kaldık ama ortalar, top kesme onlar da çok fazla, top çalma bizde fazla, kurtarış onlar da fazla. Aslında bizim daha çok pozisyonumuz vardı ama değerlendiremedik ve 2-2 bir neticeyle ayrılıyoruz. Şöyle oyuncu derecelerine baktığım zaman maçın adamı Kerem Aktürkoğlu olmuş. Evet, gerçekten güzel bir gol attı. İçeri girdi. Basit bir vuruş. Klasik gollerden biri ama önemli. Karşı tarafta da Aleksic ve Piatek zaten maça damga vuran isimlerdi. Evet, bu maçın hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Ligde 10. maçımızda Başakşehir deplasmanından 1 puanla ayrılıyoruz. Hemen şöyle ne yaptık ne ettik onları da bir görelim hızlıca. Ligde kaçıncı sıraya geldik? Fenerbahçe 1-0 kazanmış. Gaziantep'le berabere kalmış aslında. Hala birinci ile aramızda 6 puan var gördüğünüz gibi. Gaziantep 25, Fenerbahçe 24, Beşiktaş 20, Fatih Karagümrük 20, Samsun 19 ve biz de 19 puanla 6. sıradayız. Son sırada Çaykur Rize 10 maçta 10 mağlubiyet almış. Gerçekten felaket ama gerçekte tabii ki Çaykur Rizespor'da gayet iyi bir takım ve mutlaka galip geldiği, iyi mücadele ettiği karşılaşmalar oluyor. Oyun da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bunun dışında şöyle bakıyorum. Beraberlik vermiş bize 1080. Davinson Sanchez kulüpten ayrılmış. Herhalde 10 maç doldu. Tabii ligde 10. maçı oynamıştık. O sebeple Davinson Sanchez'i tekrar almam gerekiyor. Şimdilik buraya Victor Nelsson'u koyabilirim. Bir sonraki maçta gerekli ayarlamayı ben yapacağım inşallah arkadaşlar. Evet, sonraki maçımız Pendikspor'la olacak inşallah. Şimdilik bu şekilde diyelim. Görüşmek üzere. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu şekilde devamını da biz getirmeye gayret ediyoruz. Bir eleştiriniz, yorumunuz olursa da mutlaka videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.